Arkadaşlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün şimdi videonun adı audio şeylerin diyafon sisteminin zip panelinden de iki hoparlör olduğu için farklı diyafonlar varmış. Burada gençler bu görüntüde görünen bulunanlarda kanalda onu işlerimizde test çözeceğiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün şimdilik videomuzun adı Emil Öngelen'in videosu bu. O olayını anlatacak, Emil Öngören'i anlatacak o olayını. Yeni zip panelini kurduğum andan sesin geldiğini, ses nasıl geldiğini, diyafondan basıldığında, basılıp tutturduğunda aşağıdan giriş kapısından bu şekilde sesini geldiğinde onun için de Emil Öngören de bunu videosunu çekmesini istiyor. Bir de onun testini sözmeni istiyormuş. Hadi başlayalım testimizi. Audio testimizi de başlasın. Evet arkadaşlar. Eski böylelik şeklinde de zip panelinde de şöyle de bir deneme yapmıştık. Şuradan bir delikten gelmesi için telefonu şuradan basıyorduk. Buradan da görüşmeyorduk. Yani aşağıdan kişileri de ana giriş kapısından da gelen kişileri bilsinler de buradan ilk şuradan basıyorduk, konuşuyorduk. Yani bu diyafonları kullanmıyoruz. Dörde birinden bunu kullanmıyoruz bunun için. Yani bunu kullanmak için çünkü yani bunun içinde aile yapılmış, yani bunun içinde aile yapılmış tekliklik görüyorsunuz. Zil butonu var. Öyle tekliklik yani zil butonunda olduğunu sanıyor yani. Görmüş olduğunuz gibi. O tek zile de çalıyor. Bir de şeyde konuşma yapmak için sesin buradan gelmesi gerekiyor. Bir de yani şimdilik gördüğünüz gibi basılı tuttuğum zamanlarda yani Koçtaş'tan yani yeni aldığımda sensörlerde çalışıyordu da bir de ses yapma, ses deneme. Hoparlörde de çalışıyor. Hoparlörde de alakası yok, sıkıntısı yok gençler. Kabloları ayarladım. Buraya diyafon takıldığın zaman bunları girecek. Yeni diyafonlara bağlanacak 6 numaraya. Gençler. Önceki günde 5. numaramız diyafonumuz gelecek. 6. numaramız diyafonumuz gelmesi için bak bunları kabloları bağlanacakmış. Gençler yani onu da söylüyorum yani. Yani buradan basıldığın zamanlarda şuradan ses geliyor yani. Yani bir ama yani buradan sesin gelmesi gerekiyormuş. Ses şuradan çıkıyor. Şuradan geliyormuş ses. Ondan sonralarda ama gençler şöyle de bir size de onu olayını anlatayım kısaca videolarında. Yani şimdilik Yani bunu şimdilik hani zil paneli ilk daha böyle şöyledeki gibi santralda böyle iki tane santral var. Hani birileri bu tatlının üzerinde elektrik varken ayrı santral var hani. Yani ayrı santral var. Yani bu AYDEDE elektrikte aynen bir tane bu santralde şeyi çalıştırıyor. Bu santralde da şeyi hangi bu diyafona uyuyorsa bu diyafona uyuyor gençler. Şöyle de bir kanal taktım buraya. Çünkü neden biliyorsunuz değil de santraldan kablo görünmemesini istemiyorum. Kapı otomatiği de daha önce de videoda söylemiştim. Kapı otomatiği girmek için şuraya 7-8 yazıyor. 7-8'e gireceksiniz. Diyafonun kapağını açıp yani diyafonun yani kapağını açıp yani diyafondan bunun diyafondan bunu uyumlu santrallerden de uyumlu olanlardan da yani diyafonundan kapı otomatiği 15 wattlık yani diyafonun kalemesine bağlanıyorsunuz yani. Yani bu diyafonun şu santralında yani bunda 7-8 yazıyor. Yani bunda 7-8 yazmadığı için çünkü buna kapı otomatiği takamazsın. Bunu kapı otomatiği nereden çalıştırılması lazım? O santralden 7-8 burada bir tek yazıyorsa o şurada 7-8'i takacaksınız. Diyafon çünkü ondan sonra santralla birlikte de kapı otomatiği de aktifleşiyor. Yani birlikte santralda kapı otomatiği de 15 wattlık da verildiği zamanlarda bu şeklinde yani birlikte de genellikle de hepsi çiftlerle de çalışırlar. Yine de çalışmış oluyorlar. Yani bu diyafonun içerisinde kapağını açtığımız zamanlarda bak şöyle kapağını açıyorduk ama kapakları bunun kapakları sanki sallanmış gibi. Kapaklık yaptı ama diyafonun içini size de onun kısaca oldu videonu anlatacağım. Çıkmıyor gençler. Evet arkadaşlar biraz gözüküyor. O şeydeki tane bağlantı kelimesi gözüküyor. Bağlantı girişleri var. Bağlantı girişleri görünüyor. Of. Ay. Arkadaşlar nereden baksan kapağı kıracaktım ya. Çalışıyor diyafon. Diyafon çalışıyor. Tamam. Arkadaşlar. Bak audio sesli diyafonlarda bak böyle 7-8 yazıyorsa bunda 7-8 yazmıyorsa yani bu diyafonu yani bunu santrale takamazsınız yani. 500 MA yazıyor ya, 500 MA.
Diyafonu yani gördüğünüz gibi gençler. Şurada sanki bir zil kartı gibi gözüküyormuş ama ne o bakayım? Sanki şeyleri değiştiriyormuş gibi. Şey gençler arkadaşlar. Yalnız sana bir şeyler soracağım ama gençler. Şu şeyleri değiştiriyor. Zil kartı. İçinde hani zil kartı olabilir. Arkadaşlar hani santralın içerisinde zil kartı olabiliyor ya. Hani diyafonun içinde zil olmaz. Normalde diyafon diyorlar. Lelefon bir de diyafon diyorlar gençler. Elektrik yoktur inşallah. Elektrik zannetmiyorum. Elektrik ne olacak gençler? Ama arkadaşlar inşallah santralde bozmayız. Şöyle yukarıya şöyle çekecek. Evet çıktı. Tamam. Arkadaşlar şu ya bunu daha önce de elektrikçileri adamları soruyordu ki bunlar ne iş yarıyor diye. Santrale enerji verelim bakalım, zilin kartı o olması lazım. Şimdi bunu çıkarmışsak zil çalışmıyorsa zil kartı eminim o olması lazım. Şimdi bakalım. Bak zil çalışmıyor, gördün mü? O zil kartı eminim odur o gençler. Arkadaşlar gele buna takıyorsunuz. Zil kartı. Aa, eminim fark edebildim. Eminim fark edebildim. Evet arkadaşlar. Bunda da aynı şey zil kartı olması lazım. Zil kartı 500 MA diyafonun kapı zilinin sesini yükletiyor. Kapı zili yüklüyor içine gençler. Bakayım burada çıkıyor ki farklı bir ses ayarlayacak kayda. Onda da bakayım bir ses. Onda zil kartı yokmuş. Ne zilsiz çalışıyor yani, bu zilsiz çalışıyorsa. Ne sana ben buna takayım be. Bakayım bunu da çalıştıracaklı. Arkadaşlar bu düşerse kaybolursa asla kesinlikle bu bulunmaz. Enerji verdim santrale, bakayım. Ding dong. Ding dong daha önce de bunun içine yüklüyordu. Buna basayım şimdi. Bu telefonları ding dong olmuyormuş. Ding dong olmuyormuş. Yani buradan çıkardık çünkü bak bunları bastığım zamanlarda Bak hiçbir şey olmuyor, gördün mü? Yavaş yavaş ben arkadaşlar kanalı tutmamam lazım. Kartı çıkartacağım. Audio'nun uyumlu zil kartı lazım gençler. Audio'nun yeni uyumlu zil kartı gerekiyormuş. Arkadaşlar içinde 3 tane bir tane zil kartı çıkmış ama şurayı buraya takacağım. Bakalım diyafonlar ne olacak? Evet arkadaşlar. Taktım. Ding dong çıkartan kartı ben buraya koydum. Şu eski santralden çıkmış 3 tane kartı çıkmış. Enerji verdim santrale. Bakalım diyafon sesi de değişmişti. Daire kapısından da deneyeyim. Daire kapının zili değişmiştir. O değişik bir şey yok gençler. Aynı ses çalıyor. Şimdi ben buradan çıkardığım için bak buradan da çalmıyor. Gördün mü diyafon? Arkadaşlar biz o yüzden biz için kartları buraya takacağız. Mecbur. Kartları buraya takmamam lazım çünkü mecbur. Şuraya yerleştireceğim en fazla. Şuraya. Ne yoksa kartsız çalışmıyormuş. Eminim o zil kartı olması lazım. Böylelik bir şey, bir cam olması lazım. Şöylelik bir ne bir şey cam yapmışlar. Eminim o olması lazım. Başka yani şeyi tanınıyor gençler. Başka müzik eklediniz. Hani kablosuz kapı zili gibi değil yani telefon. Telefon yani kablosuz kapı zili gibi değil yani. Kablosuz kapı zili gibi, görüntülü diyafon gibi. Yani ona da sesli diyafon yani. Özel zil kartı var. Onda çünkü zil müzik değiştiremiyorsun yani. O diyafonu müzik takamıyorsun. Şimdi müzik onu müzik değiştiremiyorsun o şeyi diyafona. Sesli diyafon sistemine. Audio. O audionun sesli diyafonunu zaten değiştiremiyorsun yani gençler. Bakayım gelmiştir. Şöyle gelmesi lazım. Evet geldi.
Evet, susturdum. Daire önü butonları. Arkadaşlar şöyle durması lazım. Bir tane daha zil kartımız vardı. Birinciden çıkmıştı, ikinci, üçüncü. O kadar çıkmış galiba gençler. Arkadaşlar yalnız onun içine santrale buna bir şey takmazsan, çünkü apartman dairelerin birisinden biri zili çalınmaz, öttünmez gençler. O kartı takılması gerekiyormuş. O kartı takmazsan gençler diyafonu çalıştıramazsınız. Diyafonun zilin sesini ekleyemezsiniz, yani ayarlayamazsınız. Yani biliyorum ama diyafonun sesi de arkadaşlar şöyle takıyorsunuz kayda. Ben onu gelen santralin yerine tekrar kapağını takacağım. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Şöyle takıyorsunuz, enerji veriyorum. Arkadaşlar elektrik var diye korkuyorum diye onun kendi sigortası var gençler. Telefonun elektriği de aynı geri geldi gençler. Yani kısaca onu anlatıyorum ki kapı otomatiği bağlamak için, yani bu santrallerinde kapı otomatiği 15 wattlık istersen diyafondan da verebileceksin. Yani kapı otomatiği bundan veremezsiniz diyafondan. Çünkü 7-8 yazmıyor. 7-8'i bunun santralin diyafonunda bir tek bu 7-8 burada yazıyorsa kapı otomatiği sen bunu enerjisinde sen buradan vereceksin. Yani gençler. Yani arada boş bırakmış. Başka oraya bağlayamıyorsun yani. O 7-8 olan o kapı açma otomatiği 15 wattlık gelenler gençler. Yani bunda da 5 tane kalemez girişleri var. Bu da 10 tane gibi gözüküyormuş gibi gözüküyor. Nutnusanın gençler. Yani bu konuşma diyafonlarda da her diyafonun modelin durumunu kalemez durumlarında değişir.
Ne diyelim gençler? Diyafonun ne durumlarda değişir gençler. Ne de öyle söyleyeyim gençler artık, yani artık ne diyeyim gençler. Arkadaşlar yerine takacağım telefonu. Evet arkadaşlar. Oturdu da yeniden oturması lazım. Evet arkadaşlar, yerinde oturdu ama daire diye çubelerin meşgule gitmeye başlamış. Arkadaşlar şuna bir daha basarsan, eski zamanlarda Yıldız Elektrik'te 16'lı zil panelinden almıştım. Hani delikten ses gelmesi lazım. Şu dörden birden çubeden basıldığın zamanlarda o ses şuradan gelmesi lazım. Telefonun basılıp tutacağım. Bu zeminden de ses gelecek. Ses buradan geliyor gençler. Şuradan gelmiyor. Şuradan gelmesi için bunu kullanmam gerekiyor. Yeni diyafonda da aynı. Eski diyafonun takıldığında, eski panel takıldığında da aynı ses geliyordu. Burası kötüydü bunun gençler. Şunların kötüydü. Daha önce de değiştirmiştim. Daha önce de etiketi vardı. Etiketini değiştirmiştim onun çünkü. Onu da söyleyeyim yani. 5. muraraya kadar. Sonra 6. 6. murarınıza geleceğiz. 4, 5, 6 yani. Onu da söyleyeyim gençler. Haberin olsun. Evet arkadaşlar, ben buraya tek diyafon yazdığım için buraya hiçbir şey 2 çube, 3 çube, yani şu santrarı takmayacağım gençler. Teklik diyafon olacak. Bir de meşgul ışığı yok. Bir de teklik yeşil ledi var. İki tane diyafon bağlasam meşgule gidemiyor. Bu diyafonun özelliği var. O özelliği öyleymiş gençler. Arkadaşlar şunun kapağı vardı. Bakalım şunun kapağı vardıydı. Onun kapağını ne yaptık? Koyduk da bir yere kapağı. Yoksa belki kapaksız duruyordu. Onun kapağı açıktı gençler. Eğer bir daha bunu kaybedersem bir daha apartman zillerin hiçbir yerini zilleri örtülmez. Dairenin çubesinin diyafonu da örtülmez. Yani bunları santrarı kullanırken yani AYDEDE Elektriğinin audio diyafonunun santralını kullanırken dikkatli kullanmak lazım gençler. Çünkü yoksa bu gece onun parçası giderse, kaybolursa gençler çok fena zilleri üzülürüm. Emir Öngören de üzülür. Zilleri de örtülemeyiz.
Bak basılı tuttuğumda da diyafonun ne kadar ışığı yanıp sönüyor, ne kadar ışığı sönüyor. İşte bunun çünkü Şükrü yani evet, onu kartı yeni taktığımız için çünkü artık diyafonun ışığı yanıyor. Bak bakın. Bak yandı. Diyafon ışığı yandı, tekrar söndü. Diyafon ışığı tekrar sönmüş oldu. Ama sensör çalışmaz çünkü. Çünkü havada sabah olmuş. Sabah olduğu için sabahın artık gündüz ışığını açıyor artık. Bundan sonralarda AYDEDE elektriğin içerisi kirlenmiştir. Mutlu eden gençler. O yüzden odayı süpürmeniz gerekiyor çünkü dağınık bırakamayız mecbur yani. Eski zamanlarda daha çok desi alarm çekiyorduk çünkü audio'nun zillerin yeri değişmiş diye. Artık bundan sonra seninle audio, sesli diyafon, telefonları çekmek lazım seninle ya gençler. Emir Öngören de videolarında da eminim audio diyafonun tanıtımı videosunu paylaşacak. Audio yeni diyafonlara geçmiş, yeri değiştirilmiş. Yani yerini değiştirmiş için yani yer için diyafonların içinde video yapması gerekiyormuş. Arkadaşlar plastik bir şey koydum şuraya. Kanallardan dolayı artık kablodan da göremiyoruz. Sanki artık yemin ederim kablosuz gibi gözüküyor. Şey günden gözüküyor. Ama kabloları bunun arkadan gidiyor ama. Arkası çok dağılmış. Çünkü neden dağılmış? Apartman zili diyafonmuş, santralmış. Kablo çünkü dağılmazsa yoksa birileri diyafonu çalıştıramayız gençler. Diyafon da çalışmaz. Bak burada 4 tane çubesi var. Diyafonu var. Üçlü butona bağlı. 16'lı çifte de bağlı. Görüyorsun. Bak caydırıcı desi alarmının kullanım kuruzumlarımız buraya gelmiş. Şuraya görüyorsunuz. Alarmım da çalışıyor. Bir de şeyinin bize de bak buraya da eski 102'nin alarm paneli de gelmiş. Hareket dedektörümüz de geldi kablolu. Takipçileri hatırlatmak için. Arkadaşlar bunun abonesi 35'ten abonesi olsun. 34 abonesi var. Bunun AYDEDE Elektriğin Bahçeşehir'in Esenkent'i de eski YouTube kanalında onun için 700 abone olsunlar. Olmuşsa neye o aboneyi 1 milyonda abone kişiler seçsin, abone olsun. Esenkent Bahçeşehir'in YouTube kanalımızda da 34 Abonesi olmuş. Takipçiler kişileri 34 kadar kişileri abonesini kaldırmasınlar. Abone olun. Bol bol abone, bol bol AYDEDE Elektriğinin abone olsunlar. Abone olduğunuz için de sevindim. Abone olduğunuz için de teşekkür edebildik. Emil Öngören de bu 34 abonesini de göründüğü de içinde mutlu. Emil Öngören de mutlu. Göründükçe, abonesini de gördükçe, kontrollerlerde de gördükçe de sevindik. Eli beyadaki teşekkür ediyoruz. Bütün takipçileri eminim de kutluyoruz. Genellikle de abonesinin olduğun için de biz böyle bu dönemlerde de sen abonesini olmaya devam edersen de et yani AYDEDE Elektriğine biz de bak işlerimize de video çekmeyi devam ederiz genellikle de gençler. AYDEDE Elektrik videolarını, videolarını, audio, kapı zillerini seçebilir videolarında da çekeriz. Bir tane de böyle desi alarmlarımızda da böyle bir çekmeyi AYDEDE elektronik çekmeleri devam eder. Yani bu şekilde yani. Evet arkadaşlar, buraya diyafon takıldığın zaman böyle burnusunun dağınığı da toplaymış. Kablolar birileri dağılmış. Kablolarını da düzelteceğiz, toplayacağız diyafon geldikten sonra gençler. Dağılmasın diye. Bak şurada turuncu kablosu var, donadım ki diyafon kablosu birileri donanmasın diye. Şimdi donanmasın diye de gençler, yani o yüzden iç içinde yaptık gençlerle. Arkadaşlar ben 4. mırarınki diyafonu söktüm. Tamam mı gençler? Hoparlörü söktüm. Hoparlörü değiştirdim. Arkadaşlar eski üçlü zil panelini içerisindeki hoparlörü çıkardım. Şunun içine taktım. Her şey yolunda bu. Tamam mı? Tamir edebildim. Tamirini yaptım. Tamiri güzelcelik 4. mıradakini güzelce çıktı. Yapabildik. Ama bu çok bağırıyor. Çünkü eski diyafon, çünkü sanki çok o artık eski olduğu için, çünkü eskilerinde de artık çok bağırıyoruz. Yenilerinde de, yeni diyafonlarında şunu aynı şey, buna basıyorsunuz birinci mıraraya. Biraz bağırıyor ama arkadaşlar diyafonun daha önce de ben bunu tamir ettiğim andan 4 numarasının yanlış numara yazıyordu ama bu numarayı da artık değiştirdik. Numarası da 3 ve 4. Yani artık yani eminim yani doğrusu çalışır. İnsan doğrusunu bilir. 4 numaradaki zil çok acayip bağırıyor gençler. Sensörü çalışıyor ya, sensörü de testini edeyim. Sensör de çalışıyor. Her şey yolunda zil. Arkadaşlar bunu kullanmayacaksak bunu buradan gelecekse şuradan bastığım anda bak daha önce tık sesi daha önce buradan geldi.
Kapatmak için bak böyle kapı otomatiği böyle normalde bastığımız zamanlarda santralin içerisinde böyle bir şey, bir parça atıyor ki de parça attığı için de kapı otomatiğinin girişinde de iyi ki de 7-8'de de iyi ki de onun bağlantısını iyi ki de buradan vermişler ki diyafonundan da vermemişler. Diyafonundan bastığın zamanlarda kapı otomatiğinin bağlantısından da santralden gireceğiz. Santralden gireceğimiz için diyafondan basıldığı zamanlarda çünkü ses buradan geliyor yani. Santralından geliyor çünkü santralından, çünkü diyafonun kapı otomatiği kapı açma işlerini yapması için buradan giriş yapılması gerekiyor gençler. O yüzden santralden giriş yapılması gerekiyor. Evet arkadaşlar. 3 numaradaki burada da bağlıyor, burada da bağlıyor. Konuşma da yapabiliyoruz da bakayım. Kapıcı görüşme, yani buradan görüşme yapacağız. Çağda ses de geliyor. Ses ama buradan gelmiyor. Buradan geliyor ses. Şimdi birazdan yani onu öttüreceğim yani. 3 numaradakini öttüreceğim. Pardon ne diyeyim? 4 yazıyor. O birazdaki o 4 yazan yer var ya, o 4. numaradakine yazan. Birazdan o eskisini öttüreceğim gençler. Yani üçlü buton olduğu için, dörtlü olmadığı için bir tane şöyle 4 numaradaki 5. numaradakini de yani buradan çünkü uzun öttürür ki yani buradan az öttürür yani bu. 4'e basacağım yani ki buradan bir öttürsün demek istedim. Yani buradan da çok bağırıyor yani gençler. Yani buradan da çalındığı zaman yani şey sabah olmuş, annem de bu saatte de yatıyor olmuş olabilir ama annem de AYDEDE elektriğin kapısına da bu sesinden de gelmesin ha. Söyleyeyim yani sana. Arkadaşlar şunun üstüne şu şöyle yastık bir yongan koyacağım ama bu çok bağıracak. Bunu öttüreceğim ya. Kapı açma da aynı şey yolunda. Telefonu ben şuradan buradan öttüreceğim dördüncü. Basacağım, her şey yolunda. Şimdi ben onu değiştirdim. Yeni bir tane eskisini zil panelinden çıkardım hoparlörünü. Ben buna taktım. Bakalım her şey yoluna gelecek mi? Dördü basıyorum burada. Bak çok bağırdı, gördün mü? Yeşil ışık yandı, hemen söndü. Dairenin önünün kapısından da şuradan buradan öttürülmeyeceğiz. Bunu kullanmıyoruz. Buradan basacağız. Ama dairenin kapısından çok bağırıyor. Bu eski olduğu için diyafon çoktan önce eskiden birisinin evinden kullanılmış.
Dairenin zilleri daha önce böyle eski zamanlarda takıldığında onun kapıları aşağıdan ana giriş kapısı daire kapıdan basıldığın zaman dairenin içi de çınlıyordur. Çünkü diyafon eski yani. Millet artık bu diyafonlarını söktürüp görüntülü diyafon takmaları istiyorlar. Görüntülü diyafonlarda da zilin sesi de kısıp azaltabiliyorsun. Yani bu bağırsa da yani bunu zil sesi, bir tane ses ayarı genellikle de yani bunda hiçbir şey yapamıyorsun. Bak bunda da 3 tane kapıcıyla görüşme, bir tek sadece aşağıdan ana kapısıyla giriş kapısındaki birisiyle görüşmek, bir de kapıyı açma yani. Zili yani açıp yani zil azaltma yani şey düğmesi yok yani. Görüntülü diyafonlarda oluyor. Yenileri oluyor ya, görüntülü diyafon hep yeni. Eski telefonlarda zannetmiyorum gençler. Bağırırsa da bağırsın. Yani o dairede diyafon takıldığı andan dairede de bağırıyordur. Yapacak bir şey bulamıyorlar. Bağırıyordur. Herkesin dairesinde de öyle diyafon takılırsa da herkesin de öyle dairenin kapısını çalındığın zaman öyle de bağırıyor. Yani azaltma yeri yok onun. Kısma yerleri yok. AUDIO görüntülü diyafonunda da zil azaltma kısma yerlerinde biri sağ tarafta düğmesinin olması lazım. Alt taraftan da düğmesi olması lazım. Alt taraftan da sağ taraftan olması lazım ama eski olduğu için buna yapmıyorlarmış. Zili azaltamıyorsun yani zilin sesini yükseltemiyorsun istediğinde. İstediğin zamanlarda zilin sesini azaltamıyorsun yani. Kısamıyorsun zili. Evet arkadaşlar. 30 dakika videoyu çekebildik. Anlatmak bu kadardır. Arkadaşlar AYDEDE Elektrik yazarsan çok sevineceğim. Olur bu videolarını beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bu farklı zilleri nereden geldiğini, nereden kullanılacağını diyafonunu, telefonumuzu onu sizlere de onu gösterdik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bak. Kolay gelsin. Görüşürüz. İyi çalışmalar. Bay bay.